Seni Kalbime Yazmışlar beşinci bölüm fragman analiz. Bobby'ye kararını söylediğinde ne kadar endişelendiğinden bahsedecektir. Sessizce evden çıkıp bir yere gittiğini ama nerede olduğunu bilmiyorum diye anlatacaktır. Telefona cevap vermediğini söyleyecektir. Bobby'nin yaptıklarından bir şey anlamadığını, Shakila'ya bunların onları endişelendirdiğini anlatacaktır. Gerçekten sevdiklerini ve ona dua ettiklerinden bahsedecektir. Ona zarar verecek hiçbir şey yapmadıklarını söyleyecektir. Onların yersiz sevgisinin onu bencil yaptığını açıklayacaktır. Muhtemelen onları güvensiz yapan şeyler olduğunu söyleyecektir. Kardeşi Sajat'a bunların doğru olduğunu, Bobby'nin kimi severse ona karşı sevecen olduğunu anlatacaktır. Shakila'ya bunun için üzgün olduğunu, ailelerinin ortak kararı olduğunu söyleyecektir. Uygun bir teklif beklediğini anlatacaktır. Mustajap duaya ne olduğunu soracak, Dayan da bunda bu kadar şaşırtıcı olan şey ne diye merak edecektir. Duanın burayı çok sevdiğini, burada huzur bulduğunu söyleyecektir. Buraya o yüzden geldim, dua edip huzur bulayım diye bahsedecektir. Dayan'a gitmesini, birazdan Mustajap'la geri geleceğim diyecektir. Teşekkür edecek, çok inatçı olduğunu, bir şey elde edemeyince sinirlendiğini söyleyecektir. Sonra soru sormaya başlarım diye devam edecektir. Kalbine sorduğunu ve onsuz yaşamayacağını bildiğini söyleyecektir. Bobby'ye bunu cevaplayınca üzüldüğünü duydum diyecektir. Hayatında hiç bu kadar mutlu olmadığını söyleyerek duam kabul oldu diyecek ve gitmek isteyecektir.